Merhabalar kıymetli mutfağı ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz muhteşem bezelye salatasını yapacağım. Öncelikle bir su bardağı bezelyemle bir tane havucumu güzelce haşladım. Haşladıktan sonra şöyle soğuk suda bir gezdiriyorum ki rengi böyle parlak ve güzel olsun. Daha öncesinden buzluğa közleyip kaldırdığım kapya biberlerim var. Onları doğrayıp ekledim. Haşlanmış mısırlarımız. Salatamıza dereotu gerçekten muhteşem yakışıyor. Dereotumuz, yeşil soğanımız ve nanemiz var, taze nanemiz. Onları da güzelce kıyıp salatama ekliyorum. Bezelye salatamı diyet listenize de gönül rahatlığıyla ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok doyurucu ve besleyici bir salata. Son olarak şöyle bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Yarım limonumuz var. Limonumuzu da ekliyorum. Tuzumuz ve karabiberimiz var. Onları da ekledikten sonra gerçekten harika görünüyor. Şöyle karıştırdığımda da renkleri çok iştah açıcı, lezzetli görünüyor. Çok çok canlı. Sevgili dostlar, umarım beğenmişsinizdir tarifimizi. Kanalımıza abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz çok seviniriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.